Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nether'da, Minecraft'ta Nether'da hayatta kalmaya çalışacağız. Ya abiler görmesin de. Evet, e, arkadaşlar bu arada hiçbir şey ellemedim. Direkt kırmızı bir anda başladım. Hani hile yaptı falan yazmayın diye diyorum. Yoksa yani yazmazsınız siz. Bir altına bak. Vurmaz. Ama önce ağaç bas. Abi ya. Şimdi kırmızı bir anda doğmak aslında yararlı gözükse de yararsız. Çünkü hani şu an ölmüş olabilirim. Yararlı da lan. Direkt ağaç bulduk. Yani hem kötü hem iyi yanları var. Ama bunlar niye altın illa? Elmas neydi? Elmas daha değerli. Altın illa. Adamlar altıncı çıktı başımıza yani. Neyse. Bir tanesi yani. Değil mi? Bunlar beni görse de sana kırdığımı da görmemeliler. Geliyor mu değil mi? Abi bir de parça parça. Bir parça parça gelmesi daha iyi. Çünkü sonuçta bir dakika. dokuz, on. Allah. Abi altın giyeceğim. Vallahi altınım yok ya. Abi vallahi altınım yok onda. Git şuradan ya. Yala. Ya, abi konuşamıyorum. Allah. Ay beni yemeğe geliyor. Al işte ya. Abi bir can git. Hayır. Abi üç tane çıktı ya. Bu nasıl bir mantık? Neyse yanın. Bir saat görüşürüz. Özür dilerim. Öyle demek istemedim. Kapıyı kapattı. <laughs> Ya çok şey. Ya git bir git. Lan! Adamlara bak. İşbirliği yapıyorlar. Uçacaksın. Uçacaksın. Vallahi uçacaksın. Ay, oha kaç kişi geldi. Lan altı giymedik sadece. Adamlar tecavüzcü uyguluyor. Birbirinizi öldürsenize siz. Beni niye öldürüyorsunuz? Ben ne alakam? Ok ok. Aha, abi iki can kaldı. Ee, bir dakika. Bunu yapmak istiyorum. Gel ama. Aa, tamam. Şimdi bunları hipnoz ettim. Artık ana kimse saldıramaz. Selam, ne haber? Ağaç kırdığında sinirlenmiyor değil mi? Sadece altına mı sinirleniyor? Hani sonuçta altına olsun çok sinirleniyor. Ve yine çıkıyor ağaçlar. Hadi kırayım da. Tasma sulundayız. Buradan bir odun kasmalıyız bizim.
Uy pişmiş beleş. Başka burada var mı? Et var mı? Beleş et buluyorum lan. Allah. Allah özür dilerim ha. Beleş et buldum. Başka var mı?
Sen erken yaşamışsın.
Yok mu başka ya? Nasıl? Beş tane etim oldu ha beleş tamam.
Ben benim bu fotoğrafını gösteririm.
Nice.
Siz hemencik halledersiniz.
Laf sokuyoruz ha?
Orada, ne, orada nedir portalı orada girmek yasak. Yani oradan girmeyecek kesinlikle.
Bugün yine oyuna getirdin beni.
Nasıl?
Herkesin içinde beni odana çağırdın. Hastanın ameliyatına
Kızım o yüzden oraya şey koydum. Hmm, yani on tane oldu bile. Şimdi bu on taneyle kendime güzel şey yap. Evet, kaç buldum. Bir tanesini öldürüp kaç buldum. Şimdi sıfır can. Al şunu al. Bir tane yetiyor zaten. Evet. Evet, bir tane aldık yaptık. Hadi ben bedrock var şunu iki tane falan. Şu şu şu. Aynen. Kılıç daha fazla oluyor çünkü balta. Bakın balta hiç vuruyor, bu ise iki. O yüzden böyle. Allah. Beni, bana vurmayacaksınız değil mi? Hiç şeyince dokunmadı yani. Altım altı ben üstünde var yani. O da zaten siz beni değil mi? Aha dur, bunların avlarına çekeceğim. Bunların avlarına çekeceğim. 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 Çök çek. Öldürdünüz mü? Öldür öldür. Öldür hadi öldür.
Benim bu klinikte gözüm yok.
Bunları yanlış kullanıyorum da. Neyse çökmeyeceğim ya. Şimdi beni dövmesinler. Ayaküstü dayak yemeyelim. Buraya. Şuradan birazcık daha ağaç. Ağaç kıtlığı çekmeyelim.
Sen bilirsin.
Güzel bir odun sayısı alacağım. Ben hemen e, güzel bir odun kas. Evet arkadaşlar, şu an yirmi tane odun bloğum var. Mantarlar bir işe yaramıyor sağlıklı. Tabi birazcık daha kazayım.
Yarınki törene geliyorsun değil mi? Ne töreni? Bizim klinik Avrupa Mükemmellik Ödülünü
Neyse. Tamam. E, buradan gidelim biz. Bir çiçek gözükmüyor ya. Böyle yani siz görüyorsunuz da yani geç.
Herhalde. Neyse sıkıntı yok. Ben de bir tane...
Allah. Peki burada güzel bir şekli var. Dur kalkıp şunları bir döveceğim. De. Ulan beni döver. Ben bunları nasıl döveyim? Deneyeceğiz artık sonra. Aha çarpık mantarı. Hiç ana yemediniz mi?
Bizim klinikte insanlar
Ben ana yemediniz. Ay özür dilerim.
Bence gelsen iyi.
Ya atma.
Neden? Çünkü bu kadar önemli bir ödülü Emir alırsa patron odur. Benden söylemesi.
Git lan şuradan.
Nasıl yapıyor ya? Her seferinde.
Abi gidin. Git. Kaç kaç.
Sinsice avına yaklaşıyor. Hangi av? Yanındaki kadın. Ona bakmıyor ki. Kadın ona bakıyor.
Farkında.
Hadi yiyorsa gelin ha. Hadi yiyor mu? Yiyor mu? Yemiyor tabii. Gel. Gelsene gel.
Aa, gerçekten mi?
Hop hadi bakalım mekanı yaptım kanka kendime.
sekiz saniye.
Gel.
Ah be.
Hatta seni şurada yakacağım. Öldü tamam.
E, yarın geliyor musun şimdi? Geliyorum geliyorum. Gelmez miyim? Hem de nasıl geliyorum? Şimdi ben çok yorgunum. Eve gideyim biraz dinleneyim.
Görmesin de su kas.
Tamam. Yarın görüşürüz zaten. İyi. Sen bilirsin. Umarım taksi bulursun.
Tahta kılıçlı. Hayır lan çok güçlü aslında.
Ne yapayım Binnur?
Selam. Ben sana vurmadım değil mi?
Mekana geldim de kaç dakikadır taksi bekliyorum. Hiçbiri durmuyor. Bilmiyorum Binnur. Bilmiyorum. Nereden bileceğim? Ne yapacağım ben şimdi?
Dur ya. Beş tane var zaten. Hmm, git. Aha altın. Altın buldum. Çünkü bir altın setimiz var yani. Burada en uygun set şu an altın. Piglinler sağ altın. Olmazsa ha yani elinde de tutman şey. Hatta eşya bir şey diyorlar yani. Elinde eşya tutsan kabul eder mi? Buna bakmalıyız ama buna başka şeyde ben bakarım. Abi niye altın koyamıyorum ya?
Merhaba.
Ha.
Emre Demirel'i tanıyor musun?
Hele şükür.
Evet tanıyorum. Hastane çalışanlarının buraya geldiğini duydum da. Kendisi içeride midir acaba? Yok. Az önce çıktı kendisi. Niye ağlıyorsunuz siz?
Neyse devam edelim. Ee, yirmi beş tane yaptık.
Yapar yapar yapmıştır o. Tahmin edebiliyorum. Yapmıştır.
İki tane altınım var.
Dostum yüzleşmek istiyorum. Onun için çok acı çektim.
Bot falan da yaparız. Neyse. Geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir şekilde geçmeye başardım. Ah, Allah.
Kullanılmayan hastane mobilyaları nerede acaba?
Geçmeyi başardım işte. Geldim. Sıkıldım. İşte neden hiç sevmediğim yani şu şeyler var ya, gaz, gazlar ya. Ki değil yani. Nefret ediyorum adamdan. Her şey çok yoluna gidiyor gidiyor dövüyor. Ya da Piglin gruplar da kötü yani. Bunlar hiçbir şeyler yok. Başarısız şey. Yani gerek yok. Sonra daha bol altın olması gerekiyor. Abi düzgün bir şeyler. Abi size bunlar hiç güzel şeyler var mı ya?
Onları peynir deposundan getirttim.
Ben sana bu kadar altın veriyorum. Şşt. Aha bak altın kokusu aldı bak. Bu en altın cinsiniz. Tamam bana ver. Ver ne var ne var ne yok ver. Sökülün paraları.
Duvara dikelim.
Ya bunlar para veriyorum ya. Ya bu ne ya? Onlar olduk basın. Sizin bozdular. Burada bekçilik mi yapıyorsunuz ya? Kırayım mı istiyor musunuz? Bunlar Allah Allah. Tuzak hazırlamışlar ya. Neyse çıkarız.
Hastane eşyaları değişeceksin ha?
Yeni eşyaya ne gerek var?
Büyük kurdu. Bak şu adamları gör de burada belki düşecek.
Yeni dönüşümde bir şey var. Hiç duydun mu? Çok trend.
Yani gerçekten inanılmazsın.
Ama iltifat olarak.
Bakın ben bunu korumaya alıyorum. Keşke çalmak gibi bir şeyim yok.
Neyse, eğer yardıma ihtiyacın olursa diyeceğim ama senin pek yardıma ihtiyacın yok. Aşağıdayım ben.
Neye bakmıştınız?
Hı, sağ ol.
Ee,
Emir, aslında aklın bir şey yoksa benim aldığım bir şeyler mi içsek?
çünkü ben çok önemli bir şeye bakmıştım.
Klinik hakkında konuşuruz.
Sen bir şöyle gelsene. Kanka sen bir şöyle gel.
Ee, bugün içemeyiz çünkü benim bugün bir işim var.
Şöyle bir gel. Allah dur dur dur. Dur sana bir şey söyleyeceğim.
Kız arkadaşla.
Gitme. Gel gel bir şey söyleyeceğim.
Geç gidersin olacak.
E, yok.
Ya gidersen git bana ne ya.
E,
Toplantım var.
Lan gitsin ha gitsin ha işimize gelir.
Önemli galiba.
Hızlar şimdi hepsi.
ama başka zaman yaparız.
Şunlar abi çok fazlalar ya.
Şimdi balkonda.
Ben bu altınları alamam hemen kaçıyorum buradan direkt ya. Nasıl alayım abi? Altınları direkt koruyor adamlar yani.
İş güç bitmez.
Bunları geçebiliriz.
Tamam o zaman gelince görüşürüz.
Aha bak şuradaki altınları gömeriz. Allah uy, atlasaydım var ya ağlardım.
Bir şey daha diyeceğim. Bu aramızdaki gerginliğe, rekabete bir son versek, birbirimize karşı dürüst olsak.
Şöyle odun, şöyle odun. Yani birazcık Allah öyle yapamıyorum.
Ne dersin?
Gel.
Harika olur.
Şöyle koy.
Sevinirim.
Artık yanmayan odunlarımız da var, çok iyi.
O zaman anlaştık.
Atlamak zıplamak için bunları böyle bir eşit şekilde ne kadar çıkıyor. Neyse ama alabilir miyiz? Şöyle. Aynen. İkisi birleştirip alabilir ama yani tam blok olarak. Ha böyle bir şey hani o olmaması daha iyi. Çünkü sonuçta şey ya az iki tane koyunca tam blok olarak alıyorsunuz yani. Ama iyi de yani çok saçma. Her e, neyse arkadaşlar devam edelim. Şöyle hadi bakalım.
Zelal'den haberim vardı demek.
Hop. Aynen.
İyi haber.
Çok şıksın.
Sen de ışıldıyorsun.
Ya abi bu ne ya? Şey bunu, bu hareket çok...
Birlikte gezmesek iyi olacak.
Ha, dur şöyle kırıyoruz. Hareketi yapmadım. Bu hareketi kimse yapamıyor. Sadece ben yapabiliyorum.
Bizim kurgulan Ajans'la tanıştım biraz.
Seni soruyorlardı.
Hı. Sen ödülü beraber aldığını söyledin değil mi?
Ya abi bu ne ya?
Evet.
Ben gelmeyince de bu kalabalık acaba umursamaya
Direkt etrafı parçalara ayıracağım. Hı.
Kuruluğu takmayanın baş belası budur diyecektim.
<laughs> Sinirim, çok sinirim bozdu şu an.
Baş belası kısmı hala geçerli.
Ama kalanı da doğru.
Hmm, hmm. Kasıldı var.
Ne?
Altında blok var mı?
Böyle zeki insanlarla çok az karşılaşıyorum. Ben severim. Keyfin yerinde.
Kim Tinker? Yok, değil mi? Yok. Hadi bakalım.
Bütün kadınların gözü üzerimde.
Aldım.
Emir Demirhan'ın yanındaki altı puan da kim diyorlar.
Efsun Hanım, ben size daha önce hiç puan vermedim.
Sen bana kur mu yapıyorsun?
Sen bana kur diyorsan hiçbir şey bilmiyorsun. Ben işle aşkı asla karıştırmam.
Hmm. Açık konuşmayı ben de severim. Zaten dibimdeyiz. O yüzden şimdiden söyleyeyim. Tadımız kaçmasın.
Değerli konuklar, kıymetli misafirler, Global Plastik ve Dekonstrüktif Başarı Ödülleri'ne hoş geldiniz.
Ay, koyamadık. Adama bak.
Önemli bir ödül. Bütün önemli yatırımcılarımız, müşterilerimiz geldi. Her şey çok güzel olacak.
Bildiğiniz gibi geçen sene
<laughs> No.
Bıraktım.
Hı.
Benim eski bir arkadaşım vardı.
Ay.
Ben de buraya davet ettim.
Hayır ya. Of.
Kimmiş o eski arkadaşın? Filiz. Şu anda Filiz geliyor, Filiz geliyor. Filiz geliyor. Sen Filiz'i mi çağırdın?
Al işte ya.
Yapacak o kadar kayboldu abi. Mahvolduk.
Abi çok zor kırılıyor. Sinirim bozuldu. Neyse en azından pek şey toplamamıştık. Abi keşke o... Abi nasıl ama ya? Abi nasıl?
Biraz
Nasıl atlayamadım ya? Atladım. Çok saçma.
Ya adama ne oldu?
Minecraft çok saçma bazen.
Ne yaptın? Kim bu kadın ya? Ne oluyor be? Kadın o. Yıllardır tedavi görüyor. Emir'e saplantılı aşık. Kliniğe saldırdı.
Hadi ya, nerede bu?
Evini yaktı.
Allah lan, hadi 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 Allah yes.
Ev buradan polis kararı aldı. Vazgeçmedi.
Allah kahretsin, hayatım sakin ol.
Ya o bir nasıl?
Tamam tamam. Buldum.
Abi zıplamıyor ya.
Polisi arıyorum. Çok mantıklı.
Ya biz bunu nasıl düşünemedik ya? Böyle nezih bir akşama nasıl polis çağırmayı düşünemedik?
Yaşar bir şey bul.
Ne bu?
Ben What?
Ne ben ne bileyim. Yaşar işte yap bir şey düzelsin kadın.
Ne diyeyim kadına? Evrene sarıl mı diyeyim? Ne diyeyim?
Pis bakışlarını çek.
Ne oluyor ya?
Vuran ölür inşallah. Vuran ölür. Ben sana vuran
Şey
ölür inşallah.
Dava
Bravo.
Sen benimle geliyorsun.
Bunu öyle parçalamak istiyorum.
Bu yaptığının bedeli çok ağır olacak. Dolayı dolayı çıkmadan götürsün ama. Ne oldu? Ne oluyor?
Bu tarafa geliyor.
Ya. Hala bitmedi. Hala hala da var. Allah. Bir dakika ya. Ne kadar çıktı. Şunu şöyle tak. Hadi ya. Elektrik. Sağ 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 hadi. Hadi ya. Minecraft şeyini değiştirin lan Mozank. Ay, çalışıyorsun kanka. Bunu değiştir, bu ne? Üç saat bekliyoruz. İki saat kaldı, bu ne ya? Niye bir de bu dört? Niye altı değil ya? Ağlayacağım ya.
Genel izleyici için
Şöyle birkaç tane şey alalım. Dört tane alalım da. O piglinin ben hiç sevmiyorum. Piglinlerden nefret ediyorum. Altın bağımlısılar ya. Siz bütün Nether'daki altınları dızlayın, onlar görüşür. Hepsini böyle havada dızlayacağım. Ona da avucunu yalasın. Şimdi altın görmeyecek ama altın bağımlılığı yapabiliyorlar mı? Altın... Nerede lan? Bu ne öyle? Buradan direkt buraya. O piglin öldü ha.
Türkiye Nebati'nin uyanmasını bekliyor.
Neyse daha iyi.
Ve on üç gün kala Nebati'den yeni paket geldi.
Ben niye orada çimlik yapıyorum ki?
Hiç borç çıktı.
Of.
Detayları izleyeceksiniz şimdi ve izlerken Merve'nin
Bir şey söyleyeyim mi? Bana ne ya? Sinirim bozuldu. Hemen geliyorum. Tam bir kere daha deniyorum.
Asgari ücretli işçi ya da memur zor durumda enflasyon karşısında. Çok zor durumda. Ücretli kesim, esnaf, çiftçi
Tamam.
Yani fakirden zengine servet transferi yapan bir hükümet var.
Sakin.
Faize faiz dememek için
Beş tane aldım.
Şöyle. Şöyle şöyle hop şöyle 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 şöyle. Şöyle hop hadi bakalım hop şöyle. Nice. Oops. Beni fark ettiler. Abi koşmuyor ya. Ben gel gel gel. Seni öldürmeliyim. Bunu öldürmezsem bunu ya abi öldürme. Allah sizi sensin. Abi kaç bin kişi geliyorsunuz ya arkamda.
Ya beş liram var mı, annem istiyor.
Yok.
Yok mu?
Ee, şeyden alsana.
Nerede?
Benim e, neydi onun adı ya? E, kavanozdan al, benim kavanozdan.
Anne kavanozdan alayım diyor.
Ya abi. Ya at at at. Yiyorsa at hadi.
Çok kötü bir tabloyla karşı karşıyayız.
Hadi. Yemiyor değil mi? Yiyormuş. Adam ne?
on beşte başladı. iki bin on yediden beri hatalar silsilesi devam ediyor.
Adam.
İnat ediyoruz. İnatla bir yere varamayız. Ee, bizim öncelikli konumuz ne olursa olsun istikrarını sağlamaktır.
Adam atmıyor. Deli herhalde.
İstikrarını sağlayamazsak büyüme de sürdürülebilir olamaz.
Allah. Abi nasıl, nerede? Allah hissetsin seni. Üf. Abi bir şey söylemiyor ya. Hop hadi gör şimdi. Yemiyor değil mi? Göremiyor. Hadi at. Yiyorsa at lan. Lav düşerse yemin ediyorum oyunu bırakırım. Ben düşmedi en azından.
Hazine Bakanlığı'ndan açıklama yapılacağının açıklaması yapıldıktan sonra piyasalar dalgalandı. on altı lira yetmiş altı kuruşa kadar düşen
Daha fazla. Daha yok mu? Birazcık bakalım sonra. Hadi ya, birazcık biraz. Hadi iki üç tane daha yok mu? Hadi, hadi, hadi kanka, hadi. Yok, hiç vermiyor. Bozuk herhalde. Üç tane al işte. Üç tane yapalım. Al işte, kapı yapamıyorum. Lan. Abi nereden girdin sen? Ah, sen nereden girdin lan? Abi kırmızı bir anda niye doğuyorum ben ya?
Video bitti mi?
Bu akşamdan itibaren bakanlığımız ve ilgili kurumlarca kamuoyuyla
Neyse devam edelim.
Bu ilanla döviz sert
<laughs> Ben Balta.
Londra,
Evet arkadaşlar devam edelim. Birazcık geliştim. Bayağı şey tabii siz kısacık şey yaptınız. Birazcık oynadım. Buraya geldim ama bir şey söyleyeyim, hiç yemek yok. Allah. Taş buldum ama bu kadar şey yapabildim. Yani ama buraya gelmiştik. Burada çok yoksa şuraya altınları çökeceğim. Ya abi işte sizden bahsediyor. Siz ne yapıyorsunuz burada ya? Bunlar daha çok dövüyor sonra. Dostumdu alır mı? Denesem mi? Denemesem mi? Denesem mi? Denemesem. Yok ya abi niye durduk yere öleyim? Kaç ya? kırk dört tane olduğunu var ama. Güzel olduğunu kasmış. Allah düşüyor. Çiğ de olsa sizden besleniyorum. Vurma, vuramayacaksın. Vuramayacaksın. Beş, beş vuruyor ama hala onlar güçlü ya. Ne, ne kadar setim olsa bunlar dövüyor her türlü. Pat pat iki tokatla gidiyoruz. Ne ya? Aha da. Allah oha. Adamlar tuzak kurmuş bana. Buraya bak. Ya abi bir şey söyleyeyim. Hiç taş yok ya. Bir mermi çıkamadık ya.
Oğlum tipe bak. Sen öyle küçük durmayacaksın. Sen öyle küçük durmayacaksın.
Ha gel.
Seveyim seni var ya.
Gel gel. Şimdi pişirip pişirip yemek istiyoruz. Gel gel gel. Yiyorsa gel. İntikam alacaksın lan. Ha, intikam alacaksın. Kaçarsın öyle. Kaçarsın öyle.
Tüketici kredileri, faiz, araç kredilerindeki faiz oranlarının düşmemesi de bu hafta oldukça
Küsmüşüm mübarek. Aha çarpık mantar. Aha.
Kredi ve kredi kartlarına ait
Elinde tuttuğuna saldırıyor mu? Elinde tuttuğunda kaçar mısın? Kaçmazsın ama.
Şey yaptı zoruna mı gitti? Gel
Gel.
Koydu nereye Allah'ım var ya.
Hadi ya. Uf, gel gel hadi. On vurduk.
Anne poposuna vurdu çok.
Sen kaçıyorsun. Kritik değil. Ben öldürdüm. Abi bir şey söyleyeyim, çok kötü zorundayım ya. Hiç taş da yok. Taş falan da yok. Çiğ çiğ yiyoruz biz bunları valla.
Boyu bu.
Bir dakika.
Şaka.
Da.
Oldu.
Hayır. Ölmek istemiyorum burada. Ee, arkadaşlar devam edelim bu arada. Bir dakika bir şey bakacağım. Tamam. Ee, devam edelim. Bir dakika. Piglin karesi buldum. Şu piglin kareleri harika. Çünkü piglin... He, bunlar da sıkışmış burada. Şöyle yapalım da çıkamasınlar. Oo tamam. Allah piglin. Brut. Brut. Piglin değil. Ya bunu dönüştürsek bayağı çıkıyor. Tüh. Süt içiyorum var. Adam birazcık slap yapamıyoruz. Dur. Crafting table'ımı bıraktım. Çünkü İtalyan ama abi. Kaç tane? Ama Bilmiyorum. Ne? Tamam. Devam edelim. Abi bulamadım ya. Sen bana vurur musun burada? Dur ben bunu burada öldürürüm. Abi o, bu ne ya? İlla bu bana vuracak. Yani onu buradan vurur bu arada. Ya. Ee, şimdi bana kendini aşağı. Ya abi. He. Hele şükür. Baltası çıktı. Orası dolu gibi geldi ama. Geçiniyor. Alt dolu aslında. Alttan hepsini sesi. Baksanıza alt. Şurada içeri tam girelim. Ne ya? Direkt duvarı böyle delinir. İçeri girmeye çalışsak dışarı çıkıyoruz. Ben bir sandığa denk gelsek var ya. Harika olur. Ama mümkün değil. O kadar şansım da yok.
Hmm, neyse arkadaşlar, bugünkü videoda burada kalalım. Ah, sonraki videolarda hani güzel bir like sayısı gelirse bu serinin devamını çekerim. Hani ikinci bölümü de bitirir miyim bilemiyorum. Nedir'den bitireceğiz falan. Ee, neyse hepinize görüşürüz o zaman. Şu şey biraz kötü oldu. Hepinize görüşürüz.